Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hayrettin ve bugün Minecraft'a başlayacağız. Evet, bu kanaldaki ilk videom ve başlayalım hadi. Hemen başlıyoruz oyuna. Oluşturuluyor dünyamız. Evet. Ve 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 ve. Evet. Bakalım nerede doğduk. Evet, bakıyorum. Bakıyoruz. Evet, güzel bir yer. Oha. Tek de fidan çıkardık. Bayağı da büyük bir ağaçmış ya. Hemen keselim. Şunu da alalım son parçayı. Evet. Şöyle bir bakalım, bir gidelim. Hmm. Güzel. Şeker kamışının ne var? Buraya ev kurabiliriz. Yani güzel alanda doğduk bence. Ee, şöyle hemen hepsini çevirelim. Bir tane bundan yap. Bir tane bundan yap. Ve bunu koy. Al. Hemen bir tahta kazma ve tamam. Hızlı bir şekilde başlangıcımızı yapalım. Evet, hemen toplayalım arkadaşlar. Ve tamam, bu kadar yeterli. Hatta bir tane daha alayım. Tamam. <laughs> Bir de sekiz tane daha alayım da. Ya da dur. altı, üç. Tamam. Bir kazma, bir balta, bir de fırın. Hemen normal klasik başlangıç. Bir balta, bir çubuk, bir kazma, şey, bir tane de sandık yapalım. Şöyle. Buraya yerleşelim. Şuraya. Seni şöyle at, seni şöyle at. Sen şimdilik dur. Şöyle. Buradan da bir sürü başarımlar geliyor ama. Evet, şuradan biraz bir şeker kamışı alalım.
Daha etrafta bir tane şey gördüm, tavuk. Minnoş katil olacağız. Seni de alayım. Ve kenara yerleştirelim. Şunu da alayım. Bunun tamamını keseceğim. Çünkü diğer tarafa alacağım. Evet. Tamam. Şimdi birazcık daha şey yapabiliriz. Madene girebiliriz. Ama sıkıntımız yatak. Şöyle biraz bir girelim bir içe. Koyun falan bulabilirsek çok güzel olacak. Çünkü gece yatak sıkıntısı falan çok kötü oluyor. Şöyle gidelim. Oo. Burası biraz şeye dayanıyor. İnek var. Hemen ben bir koyun bulmak istiyorum. iki üç tane. Ki yatak yapabilelim. Böylece kafam rahat olacak. Biraz işlere daldık ama. Koyun koyun kop koyun çık ortaya da. Aha, bir tane bulduk. Balta. Aa, ama aynı renkliler ve yavrular. Bunların anaları nerede? Anaları yok bunların. Gel. Ya hak. Hak. Hak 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 hak. Tamam. Şöyle et alalım. Ya hak. Evet, bu arada arkadaşlar ben orucum. Siz oruç musunuz? Yorumlara yazın lütfen. Desin lan. Ya hak. Ha, kalk papağan. Ne bileyim? Ha, iki tane. Koyun bulduk, onlarda farklı renk çıktı ya. Ne bakıyoruz? Aa, bambu. Alırım bir dal. Karpuz var diğer tarafta.
Şimdi de kaçtığımızı karpuzla gideririz. Evet hemen. Ya koskoca Minecraft adasında bir tane bile mi koyun olmaz ya? Şunlardan şuradaki koyunları keselim. Ne yapalım? Koyunlar. Neredesiniz? Hı? Bir kere kamışı var. Tavuk. Evet yok. Yok yok yok. Gece olursa ne yapacağız? Zombiler şeyler falan hep bizi yiyecek. Çok güzel ağlarım. Ya yemin ediyorum. Hiçbir şey olmaz ya. Arkadaşlar ben bir koyun bulayım. Bulamazsam dönerim. Ve evet arkadaşlar sonunda buldum. Ama yatak falan da yaptım ama gördüğünüz gibi creeper falan var. Merhaba. Merhaba. Hadi yiyorsa gelin. Bak başlık takmış. Evet. Döverim bak. Patlıyor. Heh. Evet. Öldürdük. Arkadaşlar. Ben sonunda yatağımı yaptığım için çok mutluyum ama evet, yeniden başlangıç noktası ayarlandı. Karpuzumuzdan yiyelim.
Ha, bir tane daha koyun var lan. Ana. Ben seni niye görmedim lan? Ya hak. Hak. Evet. Şöyle. Ama cidden bayağı bir aradım arkadaşlar. Yani. Şöyle şey yaptıklarımızı şöyle koyalım. Ya, burada şey varmış. Şeker kamışlarını da koyalım. Bu arada inşallah başka yaratık yoktur yani. Biraz ağaç keseceğim. Ve herhalde bu bölümde yani kendime küçük bir kalacak yer yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz e, mobilden oynuyorum. Ya hak hak. Ana yanlışlıkla yaptık la. Neyse. Neyse ben yine onun desenlerini falan hallederim. Bedava çubuk. Domuz. Sen nereye gidiyorsun? Böyle de iki vuruşta gidiyorlar ha. Bu arada arkadaşlar skinim nasıl? <laughs> Aa, fidan. Alırım bir dal. Aa, tavuk. Minnoşlar ölüm. Evet, bayağı bir et topladık. Ee, bu da işime yarar benim. Ş- ş- Şöyle. Şöyle şu kadarını buraya bir koyalım. Şu eti de koyalım. Bunlar burada şey olsun. Bu arada arkadaşlar arkadan ağlama sesi geliyor, kusura bakmayın. Ya geliyorum size bilmiyorum. Lan bir şey var ki diyor lan orada. Neyse öldürürüz. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir şey yapsam iyi olacak. Bir tane taş kazayım. Bir tane taş yeter. Bir tane. Tamam. Çünkü kürek yapacağım.
Hmm, bir tane şöyle kürek, tamam. Arkadaşlar ben önceden e, kılıç kullanıyordum ben. E, vurmak için ama daha sonradan işte baltaya geçtim. Balta daha çok vuruyor. Ama kılıcı bir yere yaparız çünkü ağ falan çıkarsa karşımıza, mağara bulursak falan. Ondan hallederiz. Sen şuraya bir ev yaparım ben. Şuraya birazcık daha şey eklerim. Kum. Hatta şimdiden birazcık zeminini hazırlayayım. Ee, şöyle şunları yer değiştirsek. Ha, bir şöyle var. Evet. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Ve evet arkadaşlar, e, geldim tekrar. Şurada gördüğünüz gibi biraz da şurayı e, kum falan koydum. Şöyle şunu biraz şu tarafa alayım. Da şu tarafa alayım mı? Şöyle birazcık genişlettim burayı. Birazcık daha genişletsem aslında zarar gelmez. Ya bunu da ya fazla görüntüsünü bozmak istemiyorum. Yani öyle kötü bir görüntü oluşsun istemiyorum burada da. O yüzden şey yapıyorum. on üç tane de daha koyayım. Ondan sonra evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.